YouTube kanalıma hoş geldiniz. Remziye'nin Mutfağı. Bugün size ev usulü mantı yapıyorum. Şu anda gördüğünüz hamurumda su, un, tuz ve yumurtadan oluşan bir hamurum var. Dinlendi. Kıvamı görüyorsunuz. Kulak memesi yumuşaklığında ama biraz daha sert. Dinlenen hamurum ve mantımın iç harcı. Ee, istediğiniz oranda ve ağız damağınızın tadına göre kıyma, soğan, maydanoz ve çeşitli baharatlar eklenebilir. Bezemizi alıyoruz. Dinlenen hamurumuzu ve açmaya başlıyoruz. Ama bu mantıyı elle açıp kapatmayacağım. Mantı aparatımı kullanacağım. Açtığımız e, yufkalarımızı şöyle mantı aparatını gösteriyorum. Yuhuu! Mantı aparatımızın üzerine yufkamızı koyuyoruz ve kıymalarımızı yerleştiriyoruz. Ve daha sonra bu mantı aparatımızın üstüne açmış olduğumuz yufkamızı tekrar üstüne koyuyoruz. İşte pratik bir hayat. Şimdi mantımızın en güzel yeri. Bunun üzerine de merdane yardımıyla şöyle izini çıkaracağım. Çok pratik. Neden pratik? Zamandan kurtarıyor. Tek başınıza da yapabileceğiniz ve hiç kimseye muhtaç olmadan mantı yapıp yiyebileceğiniz bir mantı aparatı. En güzeli de zamandan çok güzel kurtarıyor. Bu şekilde iki yufkayı birbirine yapıştırmış oldum. Gördüğünüz gibi etrafındaki fazla hamurlar da bu şekilde ayrılıyor. Bunu e, difrize koyup da muhafaza edebilirsiniz. Hiç ayırmadan bu difrizde donduğu zaman şu e, çizgilerinden, ayrıntı yerlerinden pıtır pıtır zaten ayrılacak. Şöyle de göstereyim mantılarımızı. Daha sonra bildiğiniz usulle e, haşlayıp servis yapabilirsiniz. Bu şekilde de çıkacak zaten. Ama ben dondurarak çıkaracağım. Hiçbir sorun olmayacak.